Çek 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 çek. Yavaş yavaş. Çekme çekme dur. Çekme çekme.
Edinilen bilgiye göre Şehitkamil ilçesi Burak Mahallesi'nde bulunan Mermerciler ve Briketçiler sitesinde bulunan kum silolarından birine işçilerden biri düştü.
Şu suyu. Sen. Su. Su ver adama. Su. Yok yok. Yüzüne ver toprak.
Silonun içerisinde beline kadar kuma saplanan 18 yaşındaki İHG'nin çığlığı üzerine yardımına diğer işçiler ve itfaiye ekipleri yetişti. Silonun içerisine giren itfaiye eri bir işçinin de yardımıyla dakikalarca kumu boşaltmaya çalıştılar. Kürek yardımı ile kumu boşaltmayı başaran itfaiye eri diğer arkadaşlarının ve işçilerin de yardımıyla genci silo içerisinden çıkarmayı başardı.
Oraya yaslama. Oraya yaslama, ver sen ver. Ne gelir? Ver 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 ver. Tutun. Tamam.
Kumda mahsur kalan gencin kolları delikten düşmemesi için iple bağlandı. Kayan toprakla birlikte sürüklenip delikten düşmesi engellenen genç, kumun boşaltılmasının ardından çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Ekiplerin ve vatandaşların itinalı çalışmaları sonucu sağ olarak kurtarılan genç ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.